Herkese merhaba. Bugün size bir doğum planından bahsetmek istiyorum. Doğum planı dediğiniz şey nedir? Doğum planı özellikle bebekler hamile kaldık ve doğum esnasında hastaneye gittiğimizde bana ve bebeğime yapılması gereken istediklerimi ve istemediklerimi içeren bir planlamadır. Şimdi bu planlamayı anlatacağım ama size, sizlerin de bu konuda sorularınız varsa, merak ettikleriniz varsa ve hatta bu doğum planının örneğinden ben bir tane istiyorum diyorsanız lütfen hemen bu videoyu beğenin, altına yorum olarak ben de doğum planı istiyorum ve mail adresim şu diye yazarsanız size mutlaka detaylı bilgiyi mailinize gönderirim. Evet, şimdi gelelim doğum planının içinde neler var onu, ondan bahsetmeye. Şimdi doğum planımızı hazırlarken özellikle hangi şekilde doğum yapmak istiyorum? Normal mi, sezaryen mi? Başta bunu belirtmeliyim. Bunun yanı sıra bu doğumu yaparken hiç özellikle normal doğum, vajinal doğum yapacağım. Anestezi istiyorum ya da istemiyorum ilave edebilirsiniz. Anestezi istiyorsanız genel anestezi sezaryanda, normal doğumda spinal ya da e, pardon epidural anestezi olacaktır. No, ama ben dediniz ki sezaryen doğum istiyorum. Spinal, epidural, genel anestezi. Bunlardan hangisini istiyorsunuz? Bu anestezi ile ilgili bölümü de içine ekleyebilirsiniz. Bunun dışında da özellikle doğum için hastaneye geldiğimde damar yolu açılacak mı? E, sezaryensa bir sonda takılacak mı? E, bunun dışında ben hareket halinde olmak istiyorum diye iletebilirsiniz vajinal bir doğumda. Çünkü ağrı sırasında sırt üstü yattığınız zaman ağrıyı daha fazla hissedersiniz. O yüzden hareket halinde olmak ağrıyı kontrol etmenize yardımcı olacağı için özellikle N S T'ye takılacaksa onun sürekli belinizde kalmış, karnınıza bağlı kalmasını istemediğinizi ilave edebilirsiniz. Damar yolu açılırken elinizin üstüne taktırabilirsiniz. Doğal olarak bu hareket kabiliyetinizi daha da engellemeyecektir. Çünkü şuraya takıldığında kolu genelde hareket ettirmiyor aileler. O yüzden bir doğum planınız içerisinde damar yolu açılacaksa elimin üzerine takılmış olmasını istiyorum. Özellikle son, en son ne zaman yemek yediğinizi, yemek yediğinizi sorabilir ve lama yapabilir, teklif edebilirler. Bu lamanı isteyip istemediğinizde doğum planınızı ilave edebilirsiniz. Lamanın e, şeyi özellikle ıkınma esnasında bebekle beraber defekasyona da çıkabilirsiniz. O yüzden böyle bir sıkıntı olup sizi rahatsız etmesin diye başta bir laman yapmak istiyorlar. Fakat siz lamanı yaptırmayabilir. Olayın sürecinde ıkınmanız gerekiyorsa hiç bunu kafaya takmadan ıkınırsanız sorun olmaz. Ama ben bunu kafaya takacağım diyorsanız benim size tavsiyem o anda lamanı yaptırın ki sonlara doğru bunu takmayın. Bu durum fizyolojik bir durumdur. O yüzden telaşlanmayın. Böyle herkesin başına da gelebilir. O yüzden telaşlanacak bir durum değil bu. Bunun dışında da özellikle hareket halinde olmak istediğinizi dediğim gibi söylemiş, söylemiştik. E, anestezileri konuşmuştuk. Bunun dışında, bunun dışında da özellikle e, doğum sırasında siz yanınızda kim kalacak? Onları önceden planlayabilirsiniz. Bunu içine ilave edebilirsiniz. Doğum sırasında sizi bir ebe eşlik edecek mi etmeyecek mi? Hastanenin ebesiyle mi devam edeceksiniz? Yoksa özel bir ebe mi tutacaksınız? Bunu da mutlaka doğum planınıza ilave edin. Hatta doğum fotoğrafçınız hastaneden mi olacak, dışarıdan mı gelecek? Bunu koyabilirsiniz içerisine. Odanızı süsleyeceksiniz. Bununla ilgili detayları yine doğum planınızın içine yerleştirebilirsiniz. Ayrıca Bebek odası, bebek doğar doğmaz, bebek doğduğu andan itibaren doğar doğmaz anne ve bebek babayla ten tene temas yapılması istediğinizde ilave edebilirsiniz. Ten tene temas bebeğin hayata ilk güvenli bağlanması açısından, anne baba arasındaki o anne ile babaya bağlanması açısından çok kıymetli. Çünkü bebeğiniz dünya değiştirmiş oluyor. Bebeği alıp annenin yanağına ya da koynuna ya da babanın kucağına verdiğinizde bebek diyor ki evet doğru yerdeyim, güvendeyim. Bu hissi yaşıyorlar. O yüzden de bebekler doğar doğmaz ten tene temas yapmak çok kıymetli. Mutlaka doğum planlamasının içerisinde bunu ilave etmekte fayda var diye düşünüyorum. Ee, bunun dışında da bebek doğar doğmaz e, yapılacak tıbbi detaylı detayları da ilave edebilirsiniz. İşte K vitamini yapılsın, topuk kanı alınsın, ilik aşısı yapılsın, işitme testi olsun. Bunlar zaten standart olarak hastanelerde yapılıyor ama bunların yapılmasını istediğinizde ekstra dile, dile getirebilir ve doğum planlamasının içerisine ekleyebilirsiniz. Bebekler doğduktan sonra altı sekiz saat sonra yıkanıyorlar. Belki bunu hemen yıkansın ya da benim bebeğimi hiç yıkamayın diye ilave edebilirsiniz ki bu da sizin e, tabii önden kontrol, yani söyleyebileceğiniz ve planlamanızın içine yerleştirebileceğiniz konuların başında olabilir. Özellikle e, doğum doğum sırasında, doğumdan hemen sonraki durumlarda da işte refakatçi olarak eşinizin kalacağını ya da anneanne babaanneden birinin kalacağını ve o, o planlamayı da yine doğum planınız içine ilave edebilirsiniz. Ayrıca acil bir durum olduğunda acil durum planı yapmak da önemli. Hastanenin yoğun, bebek yoğun bakımı var mı? Bebek yoğunluğunda uygun bir doktor var mı? Bunu da öğrenmek ve bu durumda da burada hemen müdahale edilmesi gerektiğini de doğum planınız içerisine ekleyebilirsiniz. Özellikle doğum süreci ve bu süre, bu planlamanın bize ne işimize yarayacak? Bu planlamayı baştan aşağı adım adım kontrol ettiğimizde doğum anında önümüze gelecek her şeyi içine eklemiş oluyoruz. Artıları ve eksileri doktorumuza son konuşmamız şeklinde bunu planlayabilirsiniz. Doğal olarak soru işaretlerinizi buna bir liste yapar, yana tik atabilirsiniz. İşte lavman, damar yolu ya da işte ben, ben masa, masaj, eşim bana masaj yapsın istiyorum, ıkınma için bana destek olsun istiyorum. Buna onay veriyorsa doktorunuz okeydir. Bir ebe istiyorum, istemiyorum, fotoğrafçı vesaire. Bunların her birini tek tek basamak basamak yazdığınızda en azından doğum anında her şeyi kontrol etmiş. Artık bu süreçte kendinizi daha güvende ve daha kolay ve daha rahat doğum yapabilmenizi sağlaması için önemli bir aşamayı halletmiş olursunuz diye düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz bu doğum planlaması hakkında? Sizin de eğer böyle bir planlamanız var ya da benim atladığım ve unuttuğum ya da sizin ilave etmek istediğiniz bir şey varsa lütfen yorumlarda yazın. Yorum, e, videomu beğendiyseniz e, videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı e, ihmal etmezseniz çok mutlu olurum. Bu konuyla ilgili sorularınızı bekliyorum. Bundan sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.